Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zara parfümlerini inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğimiz parfüm ilk olarak Zara'dan Wonder Rose. Wonder Rose'un içindeki notalara bakıyoruz şimdi. İçinde şeftali, kırmızı meyveler, menekşe, gül, sedir, vanilya, misk bu tarz notalar var. Kokladığınızda kokuyu yoğun, biraz da ağır bir koku geliyor. Daha böyle yoğun ağır kokuları ben kışa daha çok yakıştırıyorum. Bunu ilk kokladığımda aklıma gelen direkt kış kokusu oldu. Yani direkt bana kışı çağrıştırıyor. Biraz yoğun bir kokusu var bu parfümün. Ve kalıcılık konusunda da aklınızda şüphe kalmasın. Zara'nın parfümleri bence oldukça bu konuda başarılı. O gün sizi kurtarabilecek bir biçimde idare ediyor. Teninize uyguladığınızda da yine kazağınıza vesaire kıyafetlerinize uyguladığınız kadar kalıcı olacağını düşünüyorum. Parfümlerin daha kalıcı olması için şu kulak arkalarına falan sıkılması gerekiyor. Normalde tende kokunun daha kalıcı olması için genelde parfümün buraya sıkılması gerektiğini söylüyorlar yani. Kulak arkalarında daha kalıcı olduğunu söylüyorlar parfümlerin. Fakat bazı parfümler bazı tenlerde eğer alerjik bir teniniz varsa reaksiyon gösterebileceğinden mütevellit. Ben diyorum ki giysilerinizle kıyafetlerinize de uygulayabilirsiniz. Ve giysilerde kıyafetlerde de bazı parfümler oldukça uzun süre kalıcılık gösteriyorlar. Parfümün direkt teninizde uygulanması gereken yerin hep bu kulak arkaları olduğu söylenir. Ve burada daha kalıcı olduğu söylenir. Genelde buraya sıkın derler. Ne bileyim şu bileklere, şu kulak arkalarına falan. Genelde parfümün kalıcı olmasını istiyorsanız teninizde buraya sıkın derler. Neyse bunu geçiyorum. Yani bunu zaten biliyorsunuzdur. Parfüm müptelası olanlar falan az çok bunları biliyordur diye düşünüyorum. Bu koku aslında yaza da olur. Yani bu Wonder Rose çok kış kokusu ben bunu almayayım falan diye düşünmeyin. Çünkü çiçeksi bir koku. Yani bunu yazın da kışın da kullanabilirsiniz. Benim açımdan olan yoğun gelen parfümleri ben genelde kışın kullanmayı tercih ediyorum. Ben yazın biraz daha fresh kokular sıkıyorum çünkü. O yüzden ama dediğim gibi aslında bu Wonder Rose'un kış parfümü olduğunu falan buradan <laughs> lanse etmeyeyim, öyle bir şey yok. Wonder Rose hem kışın hem yazın kullanabileceğiniz çiçeksi, odunsu Wonder Rose'u ben kesinlikle öneriyorum ve ben kalıcılığı konusunda da sizi temin ederim ki kalıcılığı konusunda da bu parfüm sizi üzmeyecektir. Çünkü gerçekten oldukça iyi. Dediğim gibi hem yazın hem kışın kullanabileceğiniz bir parfüm. Dilerseniz siz de inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ben Zara'dan bunu gidip Şöyle bir koklamanızı <laughs> tavsiye ediyorum. Şimdi dilerseniz geçelim ikinci Zara parfümüne. Zara Femme. Bu koku sanırım benim Zara'da en top noktaya koyduğum kokum. Bir numaralı kokum. Neden? Çünkü kokusunu ben çok seviyorum. İçinde ne var? Şakayık, vanilya, misk bu tarz notaları içeriyor. Tatlı bir kokusu var. Oldukça kalıcı bir kokusu var. Kokusu ama gerçekten ya beni mest eden bir kokusu var bunun, bilmiyorum. Ne kadar güzel kokuyor ya, çok güzel kokuyor falan oluyorum böyle. Dediğim gibi bunlar büyük boylar. Hep büyük boy göstermiş oldum ama bu da Femme'nin küçük boyu. Şöyle ufak. Bunlar hem işte seyahat boy hem çanta boy diye söyleyebiliriz bunları. Fiyatları farklı. Bunlar biraz daha uygun fiyatlı oluyor. Bunların fiyatları bir tık daha fazla oluyor bunlara göre. Yani küçüğünü ben bir deneyeyim. Aa işte aklımda kalmasın deyin, oradaki bir mağazada şöyle bir <laughs> koklayın. Sonra gidin şöyle küçük boyundan bir alın, bir deneyin falan. Ben bence yani bundan, Femme'den pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Ötekilerden de olmazsınız. Ama bu ekseriyetle benim sevdiğim bir parfüm. Gerçekten çok güzel kokuyor. Yaz kokusu bence daha çok. Ama kışın da siz yine tercih edebilirsiniz. Daha çok ben yaza yakıştırıyorum bunu. Mesela Wonder Rose'u nasıl kışa yakıştırıyorsam bunu da yaza yakıştırıyorum. Ama bu benim kendi görüşüm diyeyim size yani. Parfümleri ayırış şeklim. Çünkü ondaki gül kokusu ya da ne bileyim çiçeksi yoğunluğu biraz daha bana yoğun geliyor. O yüzden o tarz yoğun kokuları da ben daha çok kışın kullanmayı tercih ediyorum. Bunda öyle bir şey yok. Keskin bir koku gelmiyor. Bunu Zara'ya gidin bir koklayın. Bence beğenirsiniz derseniz inceleyebilirsiniz. Şimdi üçüncü parfümümüze geçiyoruz. Zara'dan Red Vanilla. Bunun da yoğun bir kokusu var. Bunun kokusu biraz kadınsı bence. Çok böyle genç işi değil bence. Dinamik bir koku falan değil yani. Ağır, kadınsı, çekici bir koku. İçinde siyah frenk üzümü, vanilya falan bu tarz notalar var. Ya bu da çok güzel kokuyor. Ben Zara'nın bütün parfümlerini aslında beğeniyorum. Bunu söyleyebilirim. Ama hani insanın içinden geçen böyle hani insanın böyle aslında en çok beğendiğim diyeceği bir parfüm olur ya, o benim için tartışmasız Femme. Ama bu iki parfüm de kesinlikle Femme'nin altında kalıyor falan öyle bir şey yok. Hepsinin kokuları kendine özel. Gerçekten hepsi çok güzeller. Yazında, kışında kullanabileceğiniz bir parfüm. Ben çok böyle yaz kış ayırt edebileceğiniz bir parfüm olduğunu düşünmüyorum Red Vanilla'nın da. Bu üçünü de, şu üçünü de gidip mağazalarında koklayıp aa bu böyle kokuyormuş, güzelmiş ya da ne bileyim bir küçük boyunu ben bir alayım deneyeyim falan diyebileceğiniz parfümler. Küçük boyları çünkü Bunlara büyük boylarına oranla biraz daha uygun fiyatlı. Bence gidip bakabilirsiniz. Zaten dediğim gibi mağazalarında da testerlarından falan koklayabilirsiniz. Şimdilik benden bugünlük bu kadar. Umarım videoyu severek izlersiniz. Severek izlemişsinizdir ve izlemeye devam edersiniz. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.